Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta 4. bölümümüzde devam ediyoruz. Ve bugün evimizi düzenleyeceğiz. Belki zaman kalırsa da...
Hoş geldin abi.
Evet. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir yatakları kırmakla başlayalım. Chest'imizde ne varmış? Yusuf, sen chest'tekileri üstüne alsana.
Tam.
Balta var mı chest'te? Neyse. Dur kal. Heh, tamam. Evet. Evin bir köşesine şey yapalım. Yatak odası. Ondan sonra bir köşesine böyle fırın yeri gibi bir şey yapalım. Bir köşesinde oturma salonu yapalım. Olur mu?
Olur.
Tamam, öyle yapalım.
Ay.
Tamam, geri kalanını ben aldım.
Tamam.
Tabelaları da alalım. Tamam. Şimdi nereye yatak odası, nereye salon, nereye şey yapalım?
Mesela.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bak burası var ya.
Hı.
Buraya fırın dizelim.
Hı. Tamam.
Böyle bir sürü fırın yapalım.
Evet böyle diyor.
İlk önce gel bir şuraya bir crafting table koyalım.
Tamam.
Taş var mı sende? Kaç tane var?
Bakıyorum.
Taş yok.
Hı hı. Taş yok.
O zaman buraya bir tane fırın koyalım. Böyle bu duvarı komple fırın yapalım.
Tamam. Evet. Şöyle şöyle şöyle.
Bu duvar komple fırın olsun.
Bence de.
Yatak odasını da nereye yapalım?
Bence şu yere yapalım.
Nereye?
Kapı koyduğum yere.
<laughs> Niye kapı koyuyorsun ki oraya?
Kıyayım hemen.
Ben kırarım. Hop.
Hı.
Bence yatak odasının olduğu yer neyse. Buraya bir yere mi yapsak?
Bence de. Kendi yatağımı atar mısın?
Al. <clears throat> Ya da ben seninkini koydum. Bak nasıl bir şey yapalım biliyor musun? Dur bak. Dur bana bir şey yapar mısın?
Ne?
Taş yoktu değil mi? Dur.
Hı hı.
Ben bir tane tahta balta yapayım. Heh. Bak şimdi nasıl buraya koyacağız? İlk bir yatağı koyayım. Buraya da tamam. Şimdi iyi izle. Etrafını böyle. Sen de kassana etrafını.
Tamam. Elle kazayım.
Kas.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Yusuf şuraya bak, yataklar havada kaldı.
Evet.
Kır orayı da.
Kıyıyorum. Kıydım.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Tahta, ay sende toprak var mı? Şurayı bir doldur.
Doldurayım.
Ya da dur. Ne yapacağız? Slab yapalım.
Slab. Neyle?
Evet. Ben yaptım. Boş ver. Bak şimdi. Buraya böyle yapıyoruz. Tamam mı? Yok. Ay. Nasıl oluyor?
Hı.
Sanırım böyleydi. Yatakları kıralım. Hı.
Onu da ben almak istiyordum.
Kaç birkaç.
Hı.
Evet. Buranın etrafını böyle yapıyoruz. Şurayı kırıyoruz. Ve tahta koyacağız. Evet. Şimdi buraya senin yatağını. Buraya da benim yatağımı koyuyorum. Nasıl? Yer yatağı oldu.
İyi. Şurada chest koyalım mı?
Ama burada topraklar kaldı.
Evet.
Orayı da slablerle dolduracağız.
Koyu olduğumda toplayayım.
Yok.
Tamam.
Slab yapacağız oraya.
Beyaz slab mi?
Evet.
Tamam.
Böyle bak.
Bana at, ben yapayım.
Al.
Millet. Kaç. Hı, aldım.
Düzenle burayı. Hı.
Şöyle.
Orayı da kapat.
Bayağı bir slab yapmışsın.
Tamam. Şimdi uyuyalım.
Oradakileri uyuyor. Ben orada uyuyacaktım. Aynı yerde doğduk.
Fazladan yünümüz var mı? 3 tane.
Dur bakayım. Var.
Var mı?
Hı hı.
Bir yatak yap, onu da aralarına koy. Araları kapansın.
Hı. Tamam. Hemen bir tane yatak yapıyorum.
Bizim kömürümüz vardı. Onunla bir torç yapalım.
Şurada yatağımızı koyalım.
Evimizi ışıklandıralım.
Ay çık.
Ne vuruyorsun ya?
Ortada ben yatayım.
Fark etmez.
Ortada ben. Sanki halı yatağı gibi oldu. Bir de bir şey yapacağım. Dur.
Ben de bir şey yap. Cam var mı?
Cam mı? Bende 4 tane var.
O yetmez ama.
Evet.
Peki kum var mı?
Kum mu? Hemen bakıyorum.
Var mı?
Yok.
O zaman gel kum kazalım.
Tamam.
Çünkü evimize cam lazım.
Evet.
Hemen kendime kürek yapayım.
Yap.
Kürek.
Aa, cadı var. Cadı mıydı bunun adı?
Neyin?
Bak bak, gel gel.
Tamam, geliyorum.
Bak. Bir de örümcek var. Ben örümceği öldürdüm.
Örümcek adıyla örümcek var.
Cadı deme onun adı.
Evet.
Örümcek bana vuruyor.
Vaa, abime vuramazsın. Al bakayım.
Hadi yürü. Cadıyı da alalım. İksir falan çıkar.
İkisi atıyor.
Kaç kaç.
Kaçmayacağım.
Gel lan cadı.
Nerede?
Nerede? Aha gördüm.
Şurada.
Cadıya ölüm. Öl lan.
Vay, cıbız.
Cıpıs. <laughs>
<laughs> Geliyorum cadı.
Cadı bana hiçbir şey yapamaz. Suyun altında.
Bada kada.
Oha, nasıl vurdun?
<laughs> Bende stick var.
Kaç önümden. Bam. Tamam, sakın vurma, sakın vurma.
Ben uçabilirim.
Dur, sakın vurma.
Hop.
Aha, bir şey düştü alta. <gasps>
Cadı hala ölmemiş.
İksiri alta düştü. Ah, bana zehirledi.
Bada go, bada go, bada go.
Cadı nerede? Aa, ölmemiş. Ben öldü sandım.
Ben karşıdaki adaya gidiyorum.
Bana iksir atıyor, ölüyor, öleceğim.
Kaç. Kaç.
Yemeğe ihtiyacım var.
Cadı. Öl.
Yarım kalbim kaldı.
Tamam. Hemen kaç.
Öldür.
Eve gir.
Onu öldürüp iksirlerini al.
Tamam. Eve sokacağım onu.
Tamam. Yemek var mı sende?
Bilmem.
Eyvah.
Gel bakayım. Oh.
Şurada bir örümcek var. Ben ona yarım kalple saldıracağım.
Zayı. Zayı ile de öleceğim.
Aha.
Ölüyorum. Öleceğim. Bir tane var. Hem de çiğ.
Ver bana. Hiç yok mu?
Bir tane var çiğ.
Benim yarım kalbim kaldı. Ne yapacağız?
Ben yemem. Benim 3 açlığım var.
Benim yarım kalbim var. Cadıyı öldürmeliyiz. Aha, burada.
Ben de biraz daha yemek varmış.
Ben saldırıyorum cadıya.
Tamam.
Öldüm.
İntikamını almaya geliyorum.
Ben eşyalarımı alacağım. Canım fullendi. Aha, şurada koyun var. Sen onu al. Belki yemek yaparız. Ben cadıyı öldürüp geleceğim.
Vay.
Cadı. Cadı, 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 cadı.
Öl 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 öl. Koyun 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 koyun.
Lan nereye gidiyor bu? Gel lan. Cadı. Cadıya ölüm. Cadı ölmüyor bu. Vuramıyorum cadıya. Cadıya vuramıyorum.
Geliyorum.
Bana. Oha. Ona vuramamam için iksir attı. Yine yarım canım var.
Öldüm.
Yuh.
Oyundan çıktım.
Niye? Aa, beni de öldürdü.
Geliyorum.
<clears throat> Tamam.
Gelince arkadaşlar açacağım. Heh.
Dur dur, kapatma, neyse boş ver. Devam et.
Açıldı.
Çok eğlenceli.
Eşyaları almalıyım.
Hadi koş, cadı ölmüyor.
Eşyalar. <coughs> Eşyalar lazım.
Burada hepsi burada, sakin. Aha kılıç varmış. Cadı öl artık. Ne çektik senden be, öl. Öldürdüm. Hiçbir şey çıkmadı içinden, şaka mı bu?
Şaka.
Bu ne ya?
Odun.
Örümcek sen öl bari lan. Oh.
Şurada eşyalar.
Örümcek vardı, onu öldürdüm.
Tamam.
Biz evimizi düzenleyecektik. Bu ne hal?
Evet. Hemen kum kasmaya gidelim.
Koş.
Koş. Benim her şeyim dolu.
Ben taş kazayım biraz. Ondan taş kazma yapalım.
Tamam. Ben de şu kumları kazacağım. Hemen hızlıca bir kazayım.
Kaz.
Ne ölümler yaşadık, ölmedik yahu.
Evet.
Arkadaşlar duyduruyor.
Arkadaşlar Yusuf kum kazdı. Ben de chestleri falan düzenledim. Chest yaptım, oraya koydum. Az sonra içini dolduracağız. Ev düzenlemeye devam.
Oo, bayağı chest koymuşsun.
Evet. Biraz daha yapacağım şimdi.
Tamam. Ne olsun? Hangi chest hangi chest olsun?
Onu ayarlarız sonra. O önemli değil.
Dur.
Evet. Biraz daha mı yapsak? Bir üstüne bir tane daha mı koysak?
Uhu. Koyalım.
Bir sürü chest'imiz olsun.
Sonra
Sende toprak var. Ay tahta var mı? <coughs>
vay.
Onlar yetmez ki.
5.
5 tane yetmez. Neyse sen şuraya şeyleri koy.
Neyle? Al atıyorum.
Ya kumları işte şeye koy.
Attım.
Fırına.
Koyacağım. Şuna koyayım.
Koydun mu?
Aha. Chest'i
Evet, biz de o zaman daha fazla chest yapmak ve daha fazla fırın yapmak için taş ve tahta keselim.
Evet.
Yani odun. Evet arkadaşlar, Yusuf odun kastı. Ben de taş biriktirdim bayağı bir. Bak chest'e koydum Yusuf.
Neyi?
Orta chest'e bak, orada taşlar var.
Gördüm.
Onları al, fırın yapsana. Ben de odunları aldım. Chest yapacağım.
Baya baya bir fırın yapayım.
Yap bayağı. Ben de chest yaptım.
Hı.
Aa, iksir çıkmış şeyden. Cadıdan.
Tamam.
Evet, üste koyayım.
Sen de o duvarı böyle kapla bir sürü. Ne güzel.
Bu arada taş bitti. 3 tane kaldı. Bu kadar ye.
Bakayım.
Bu kadar yetti. Taş bitti. 3 tane taş.
Fazlaya gerek yok zaten.
Ivır zıvır chest'ini koyayım. Ivır zıvır chest'i bomboş. Ha, taş chest'ini koy.
Daha chestleri ayarlamadım zaten. Az sonra ayarlarız.
Ha. Tamam.
Ben şu tarafı kıralım. Görüntü kirliliği yaratmasın.
Böyle.
Çünkü salondan bakıldığında gözükür. Böyle üste koyalım. Heh, tamam. Böyle. Bir de ben şuraya şey koymak istiyorum.
Ne?
Bir tane chest. Ona da yemekleri koyarız.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapalım?
Ben camları koymaya başlayayım.
Odunumuz bayağı bir var. İstersen buraya bir şey yapalım. Salonu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya salon yapacağız. Ve şimdi durduruyorum. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seni bile döverim. Seni örümcek. Seni. Seni. Evet arkadaşlar, ne yaptığımızı göstereyim. Videoyu durdurduğumuzda bayağı bir yün topladık ve bunlarla tablo yaptık. Bunun altına crafting table koydum. Bir de şurada crafting table'ımız var. Evet böyle.